Zembilcide büyüyen, dal üstünde uyuyan. Gülmek sende gül olur, sen bende diken diken. Elmas beşik içinde kundağını öptüğüm. Sevmek tende gül olur, ten bende diken diken. İnci döker gözlerin asil kirpiklerinden. Umut kanda gül olur, kan bende diken diken. Kezzap akıtsan bile filizlenir yüreğim. Ölüm canda gül olur, can bende diken diken. Maverayı bulunca kapında süvariler, kılıç kında gül olur, kın bende diken diken. Kaf Dağı'ndan öteye gidenler bir gün döner. Hasret handa gül olur, han bende diken diken. Hasadı diriliştir tarlasında sevginin. Buğday unda gül olur, un bende diken diken. Acıların birikir, birikir de içimde, her şey bende gül olur, ben bende diken diken.